Merhabalar. Bugün şifalı bitki tedavisi nokta com olarak sizlere ayak kokusunun nasıl giderileceği hakkında bazı bilgiler vereceğiz. Dışarıda, iş yerinde, sokakta, hatta günümüzde evde bile ayakkabı giyen insanlar vardır. Tüm gün bu şekilde giyinmek tabii ki cildimizi yorar, cildimizin terlemesine sebep olur. Terleme ise zamanla kötü kokuların oluşmasına sebebiyet verir. Ayak kokusu istenmeyen kokular arasındadır. Hatta istenmeyen kokuların başında gelir diyebiliriz. Peki ayak kokusu gibi kokulardan nasıl kurtulabiliriz? Terleme ve istenmeyen ayak kokusu nasıl giderilir? İşte yazımızda bunları bulacaksınız. Ayak kokusu nedenleri nelerdir? Günlük hayatta birçok kişi birçok sebeplerle terler. Yaz aylarında yüksek sıcaklıklar terlemeye sebep olurken, kış aylarında ise üşümeyi engellemek için kat kat giyinmek terlemenin başlıca nedenleri arasındadır. Özellikle koltuk altı, ayak, el, genital bölge gibi ter bezlerin yoğun çalıştığı bölgeler çokça sıklıkla terlerler. Fakat kimi insanların terlemesi ise havaların ısınması ile ilgili değildir. Hormonlar, bünyesel sebepler, heyecan ve adrenalin de terleme sebepleri arasındadır. Ergenlik döneminde de gençler sıklıkla terlerler. Bu terlemeler de ayak kokusu gibi istenmeyen kokuların oluşmasına neden olur. Peki ayak kokusu nasıl önlenir? Bu istenmeyen ayak kokusunu önlemek için aslında öncelikle terlemeyi önlemek gerekir. Terleme engellenirse koku da engellenmiş olur. Çünkü kokuyu sağlayan bakteriler terli ortamlarda yaşar. Ayak kokusunu gidermek için öncelikle terlemenizi sağlayacak sıkı ayakkabılar giymekten kaçının. Derisi kalın olan ayakkabılar da terlemeyi sağlayabilir. Bu yüzden bu giyecekleri giymekten kaçının. Ayak kokusunu gidermek için ayakkabılarınıza geceden soda yani maden suyu dökebilirsiniz. Ertesi güne kadar bekleyin. Maden suyu kokuyu biraz olsun önleyecektir. Vazelin ya da krem kullanmak da kokuyu bir parça olsun önlemeye yardımcı olacaktır. Siyah çay demlendikten sonra arta kalan çaya ayaklarınızı sokup on dakika kadar bekleyin. Daha sonra silin. Bu da ayak kokusunu gidermek için başka bir yöntem olarak kullanabilirsiniz. Kokunun oluşmaması için ayak derinizde mantar oluşmamasına dikkat edin. Başkalarının ayakkabılarını giyerseniz mantar oluşma oranı yükselir. Bu nedenle başkalarının eşyalarını kullanmayın.
Çoraplarınızı değiştirmeyi ihmal etmeyin. Sık sık çorap değiştirin. Ayak kokusu önlemek için ayakkabılarınız içine gece bir top naftalin koyun. Sabaha kadar naftalin ayakkabınızda dursun. Bu şekilde de ayak kokusunu önleyebilirsiniz. Ayaklarınızda nasır varsa duştan sonra deriniz yumuşakken nasır taşı ile ovun. Uyumadan önce ayaklarınızı yıkayın ve talk pudrası ile güzelce pudralayın. Bu da terlemeyi ve dolayısıyla kokuyu önleyecektir. Duş aldıktan sonra ayaklarınızı iyice kurulayın. Nemli kalmasına izin vermeyin. Adaçayı yaprakları da kokuyu engeller. Bunun için adaçayı yapraklarını ezerek ayakkabınızın içine koyabilirsiniz. Adaçayı yaprakları kokuyu engelleyecektir. Ayakkabılarınızı çıkardıktan sonra güneşte bırakırsanız güneş ayakkabılarınıza bakteri oluşmasını önleyecektir. Ayakkabılarınıza kabartma tozu serpip bir, bir gece bekletirseniz bu da ayak kokusunu önlemeye yardım edecektir. Ertesi gün bir bez ile ayakkabılarınızı temizlemeyi unutmayın. Bir miktar suyun içine birkaç damla sirke dökün ve bu sirkeli su ile ayakkabılarınızı yıkayın. Bu şekilde de ayak kokusunu önleyebilirsiniz. Bir bardak kaynar su içine bir çay kaşığı tuz atın. Su soğuduktan sonra sabah ve akşamlar ayaklarınızı bu su ile yıkayın. Limon suyu ile terleyen ayaklarınızı ovabilirsiniz. bir litre suya iki yemek kaşığı sarı kantaron bitkisi atın ve bu su ile terli ayakları yıkayın. İşte belirttiğimiz gibi birçok şekilde ayak kokusu önlenebilir. Siz de birçok yöntem uygulayarak ayaklarınızda oluşan kötü kokulardan ve terlemelerden kurtulabilirsiniz. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen aşağıda yer alan beğen butonuna tıklayınız. Ayrıca diğer videolarımız için YouTube kanalına abone olabilir ve bizi takip edebilirsiniz. Ayrıca şifalı tedavisi nokta com olarak Facebook ve Twitter sayfalarımızda bulunmaktadır. Facebook ve Twitter sayfalarımıza web sitemizden ulaşabilirsiniz. w w w nokta şifalı bitki tedavisi nokta com.